Benimle oyna. <laughs> Yeme beni. Beni yeme, beni yeme, beni yeme, beni yeme. Güzel diş. Beni versene, beni versene. Hadi. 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 Hayır. Nasıl bir şımarma şekli ya? Bu nasıl bir şımarma şekli ya? Geçecek oğlum. Oh, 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 oh. <laughs> Şımardın sen, şımardın sen. Bıcaklara bak, bıcaklara. Bıcaklara bak. Ayı. Ayı. Ayı cinsinden ayı. Ha bu ayı cinsinden. Miço. Gel bakayım buraya. Dur paşa dur, sen gelme. Miço gel. Miço. Bir ayı, bir de sinek. Ha bu da köpek. Ha bu da golden. Gidiyor oraya buraya yattı. Bu da oynuyor benimle. O pati nerede duruyor? Seni yeme. Şımardın. Çok şımardın. Ha bu ayı cinsinden. Ha bu da sinek.
Gel buraya. Sinek, sivrisinek. Aha. <laughs> O cici boylu hala bunu örlüyor. Gölgeye gidiyor. Oğlum gel. Heh, diğer ayı cinsi geliyor. Hop balina. Balina, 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 balina. Çok güzel bu ya. Benim oğlum çok yakışıklı ya. Çok yakışıklı. Değil mi anne?